İşte burada şu aslında şey küpü de, Kayseri küpü de bu daha eski. Şu anda Talas'ta Gölbaşı Meydanı'nda bir sarnıçtayız. Bu sarnıç milattan önceden başlayan aşağı yukarı 2500 yıllık taş oyma geleneğinin bir tezahürü. Burada 900 metreküplük bir su alanı var. Tabii 1850'li yıllarda bir defa tadilat görmüş. O yıllardan bugüne kadar da su deposu görevi yapmış Ali Dağ'dan ve Erciyes'ten gelen 37 kilometrelik bir su arkıyla beraber bir bütünlük teşkil ediyor. Daha sonraları evlere su şebekesi döşendiği zaman burası artık atıl durumda kalmış. Bize buranın yerlisi bir güzel insan Celalettin Karakılıç tavsiye edince bir yerden bulup girdik ve restorasyonunu yaptırdık. Suyun insanların hayatındaki her türlü kullanımında yardımcı aletlerden, objelerden oluşan müze şeklindeki bu çalışmayı da yaptık. Burada maşrapadan güğüme kadar, işte matıradan ibriğe kadar her türlü malzeme de mevcut. Biraz da eşyanın hatırası var denir. İnsanlar kullandıkları eşyaları ve annelerinin babalarının kullandıkları eşyaları burada görünce bir zaman tünelinden eski zamanlarına gidip annesini babasını yad ediyorlar.
Burasının toplam 1000 metrekare kadar bir alana sahip. Ancak bununla beraber bu su müzesini yaptığımız Mart ayından bu tarafa, yani şu anda Nisan'ın sonundayız, 58 bin kişi gezmiş. Bir meraka da mucip oluyor.
Tarihi güzel anlatmışlar. Ayrıca Kayseri Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz burayı yaptığı için. Gayet memnun kaldık. Gezilecek güzel yerlerden birisi. Ayrıca fazla görebileceğimiz şeyler var. Güzel yapılmış. Valla ben çok memnun kaldım.
Beğendim burayı, gayet güzeldi, eğlendim. Kayseri'ye de iyi olmuş. Öğrencilerin gelip göreceği bir yer olmuş. Teşekkür ederiz.